Ne haber arkadaşlar? Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta doksan dokuz gün canavarlarından kaçmaya çalışacağız. <laughs> Evet, yanlış duymadınız. Bugün doksan dokuz gün canavarı soldaki geyik ve sağdaki baykuş tarafından hapse atıldım. Abiniz Heronpuppy hapse düştü ve bugün bu hapisten çıkmaya çalışacağım. Hey baykuş, hey geyik, ben buradan kaçarım. Abi geyik ne yapıyor?
Dostum bir şeyler diyor.
Baykuş sen ne yapıyorsun?
Dostum baykuş da bir şeyler diyor.
Neyse arkadaşlar, bugün bu hapishaneye düştük ve buradan çıkmaya çalışacağız. Bunların hapishanesinden çıkmam lazım. Easy. Allah'tan easy var. Allah'tan zor bölüm değil. Tamam, başlıyoruz. Bakın bu ne? Ne bu? Bu ne?
Dostum gözleri kırmızı.
<gasps> Abi çok hızlı kovalıyor. Asla kaçamayacağımız bir hapishanenin içine düştük büyük ihtimalle. Neyse, bunu atlatmak için yardımınıza ihtiyacım var. Beğenin abi. Başlıyoruz abi. Bu ne abi ya? Bu ne? Bu tip ne ya? Bu tip ne? Neyin içine düştük be?
Dostum hadi çıkalım.
Haydi çıkalım buradan. Yalnız bunun gözleri kırmızıyken oradan kaçmak çok zor olacak. Gözleri kırmızıyken nasıl yapacağız?
Dostum olsun.
Hey, baykuş. Oo, oo, burada morpu var. Peki baykuş nerede?
Dostum asıl bomba.
Baykuşun geldiği yere dikkat etmemiz lazım. Abi! Ve baykuş. Oğlum ne yapıyorsun burada? Oha, beni izliyor. Ama bu arkadaşlar sadece kör ses. <laughs>
Dostum hızlan.
Hayır, bir şey istemiyorum. Kör olduğu için sadece sesi kasıyor arkadaşlar. Ses kasıyor. Neyse, buraya geldik. Baykuş galiba morp. Ha, buraya almak için şu. <laughs> Merhaba, merhaba, merhaba. Hadi, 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 hadi buradan kurtulamaz.
Dostum şimdi nane yedin. Gözleri kırmızı panda bunun.
Aa! Bastım.
Aa, çok hızlı geliyor, çok hızlı geliyor, çok hızlı geliyor.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, yakalanmayacağım, yakalanmayacağım. Hey, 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 yakalanmayacağım. Oh, hapishanenin dışı görünüyor abi. Aa, aşağı düştü.
Dostum saf ya bu.
<laughs> Şşt, ne yapıyorsun? O bir ses çıkart daha. Buraya gelmem imkansız. Ne oldu, ne oldu? <laughs> Şşt, alo, alo. Ha, tam altta. Allah, aşağıya düşüyorduk az kalsın. Bu benim gittiğim yerden aşağıyı takip ediyor. Onu harbiden nereye gidersem oraya geliyor. Buraya doğru gidin bakayım. Aa, gelmedi. Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. Gir.
Dostum başardık.
Neyse ilkten ona geçtik ama sonrasında ne olacağını bilmiyoruz. Burada bir tuvalet var. Aç kapıyı, açın kapıyı, açın kapıyı. Yeter artık. Bu ne ya? Abi eş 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 eş. Tamam, yerin altından gidiyoruz gene her zaman olduğu gibi ama bizi burada bekleyen bir, bir tehlike olabilir. Ama önünde başkaları da var. Abi gene buralar love.
Dostum baykuş burada.
Kesin baykuş burada. Kesin baykuş burada. Ablacım. Abla, abla oradan ben geçeyim. Köprü yıkılan köprü çünkü. Önce ben geçeyim. Teşekkürler. Allah, köprü yıkıldı. Kız bekledi Allah'tan.
Dostum asıl bomba burası.
Asıl bomba gerçekten bence de burası ve... Aa.
Ne? Ne oluyor? Suyun içine düştüm. Oh, neyse hiçbir şey gelmedi. O bir canavar gelecek sandım. Çok korktum arkadaşlar. Allah, dön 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 dön. Yeşil top yapmışlar. Abi bu ne? Niye yeşil yapmış bunlar topu? Burada anlamadım yalnız. Ne alaka abi?
Dostum ne alaka?
Bilmiyorum gerçekten ne alaka. Allah. Geç geç geç. Bence bu bölümde şu anda tam da burada baykuşla karşılaşacakmışız gibi hissediyorum ama. Acaba öyle mi? Top. Hadi gel artık. Hadi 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 hadi. Hadi bizim burada geçmemiz lazım ya. Biz bu hapishaneden çıkacağız ya. Kurtulacağız abi. Düştük biz bu hapishaneden çıkamasının yolunu buluruz yani. <laughs> Aa! Aa, baykuş kültesi hepsi burada.
Dostum kaç.
Ha geliyor, kuş geliyor. Anne anne. Hayır oraya sıkıştın. Oraya, hayır. Hayır ya.
Dostum yakalandık.
Ee, nasıl yapacağız? Neyse kapıyı. Abi istemiyorum bir şey. Abi bu kuş kültistler hareket etmiyor. Allah'tan kültistler hareket etmiyor. Hayır. Hayır geçtim arkadaşlar. Oh be. İşte senden kurtuldum gördün mü? Ya önüme bir şey çıkartma. Abi yakalanacağız gene ya. Abi kaç kaç lütfen kaç. Kuş orada zaten arkadaşlar. Oyun oynamayalım bu kuşta.
Dostum kafeteryada ne var?
Kafeteryada da mamut saldırıyorsa gerçekten mamut gelirse orada da tam olur yani arkadaşlar. Abi kış haritasına geçtik. Şaka gibi gerçekten beyaz oldu her yer. Nasıl yaptınız ya? Muazzam fantastik bir şey yapmışlar. Dur bakayım. Eee koştuğumuz yer neresi abi? Bulutlar falan var ama. O platformdan bir şey anlamadım ben arkadaşlar bu arada. O çocuk aşağı uçtu.
Dostum lavları gitti.
Allah rahmet eylesin gitti abi. Neyse kafeteryada neyle karşılaşacağımızı gerçekten bilmiyorum. Burada baykuş varsa, diğer tarafta kırmızı gözlü geyik varsa burada ne vardır abi? Az çok tahmin ediyorum. Mamut gelecek. yüzde yüz mamut gelecek. Orada gizemli bir yer var arkadaşlar. Ben hiç oraya gitmiyorum bu arada. Neyse biz kendimize hapisten atmaya odaklanalım.
Dostum sen önüne bak.
Ben önüme bakıyorum. Tamam telefon görüşmesi yerine geldik. Kapıyı açın abi. Kapıyı açın. Merdiveni verin. Önümden çek. Allah. Allah merdiveni yanlışlıkla kırıyorduk az kalsın. Önümden çekilin abi. Gidiyorum ben. Bakayım burada birisi var mı? Aa burada kimse yok. Kaç. Kaç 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 kaç. Bizi buraya... Aha. Açılmıyor. Bizi buraya... Aha. Biri geliyor mu oradan? Kimse gelmiyor. Çabuk. Çabuk. Sonunda.
Dostum hemen kaç.
Girdim. Yani, oha. Burada biri düşmüş. Kaçamayalım diye yerlere çiviler koymuşlar ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Neyse Allah'tan hepsini yapıyoruz ya. İnşallah hiç ölmeyeceğiz bir daha. Aha. Ey, çok tehlikeli bir yere geldik. Tek bir hatayla yere çivilerin üstüne düşebiliriz. O yüzden çok dikkatli olmamız gereken bir yer. Abi arkadan biri geliyor ya. Önüme kimse geçmesin burada lütfen. Oo çocuk süper kahraman. Ona çocuk ışınlandı. Abi süper kahraman kıyafetli çocuk ışınlandı.
Dostum adam ne yaptı?
Ya o adam oyundan çıktı mı ne yaptı anlamadım.
Kaç kız kaç. Hep birlikte kurtulak buradan. Herkes kaçmaya çalışıyor şu anda. Bunu da çevirdim. Öbür taraftan yukarı çıkmam lazım. Abi kız nereye gitti abi? Oyunda burada bir şeyler oluyor ya. Hayaletimsi bir şeyler ışınlanıyor. Aa yok, kız yukarı ne ara çıktı? Ne kadar hızlı oynuyor. Hadi çevir bunu da. Son vanayı da çevirdik artık. Kafeteryaya gidiyoruz. Büyük buluşma geliyor. Kafeteryada neyle kapışacağız bilmiyorum ama. Dur ben buradan geçeyim. Hops hops onu geçtim. <laughs> Arkamda kaldı. Hadi gir oradan da yürü Poppy. Yürü Poppy. Bakalım ne geliyor. Aha, aha, aha. Nereden çıktık abi? Tren yerden gelmişiz. Allah! Arada lavlar var. Boşluğa sakın düşme. Ay ay. Neyse bunu da yaptım. Bitmiyor. Bitmiyor. Bitmiyor.
Tuttu, kafeterya geldi.
Evet, o büyük an geldi. Kafeterya bölümü. Bakalım bizi ne bekliyor kafeteryada arkadaşlar. Canavarlardan hangisi olacak sizce tahmin? Bence baykuşu robot yapmış olabilir kafeteryada. Bölümün sonunda da canavar geyik kendini robot yapmış olacak. Kırmızı gözlü olacak eminim. <laughs> Olamaz bu. Geyik varmış burada. Hayır. Hayır. Knuckles diyor aşağıda. Ne Knuckles değil bu. Bildiğin Wendigo geyik abi bu. Abi Sonic'teki Knuckles yazmışlar aşağıya. Yanlış yazmışlar abi. Yanlış yazmışlar. Oho. Oho.
Tuttum yemek at.
Aa sıkıştı oraya. <laughs> Noob noob noob. Noob geyik noob geyik noob geyik. Noob geyik. O böyle patlarsın. Kız kurtar kendini, ben kaçtım. Kız daha yeni savaşacak. Ben gidiyorum. Aa exit diyor abi. Kurtulduk abi işte. Bu kadar basit ya. Ay haydi çıktık bu hapishaneden.
Tuttum, bölümün sonunda göreceksin.
Bölümün sonunda ne olabilir ki? Bu ne abi? Allah. Ops. <laughs> Çok iyiydi. Şimdi yukarıya doğru lazerlerin olduğu yere geldik büyük ihtimalle. Orayı daha sağ salim atlatmamız lazım arkadaşlar. Orayı da atlatırsak başardık. Orayı atlatabileceğiz mi bilmiyorum ama. Kapıyı açın. Tamam.
Tuttum, bunu yaparsın ya.
Ah, bu arada videoyu beğenmeyi unutanlar için tam burada bir like daha atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani unuttuysanız like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ederim destek için. Bakalım kaçmamı destekleyen kaç kişi var ve kaç like attılar. Gerçekten merak ediyorum bu arada. Oo, şuradan yukarı çıkmam lazım çabuk. Abi başardık. Başardık. Exit'e geldim. Burada bizi ne bekliyor inanın bilmiyorum. Robot geyik de olabilir. Robot baykuş da olabilir. Bu oyunda baykuş da var. Geçen kaçtığımız hapishanede sadece o geyikten vardı arkadaşlar. Buradaki kuşun olması efsane olmuş. Aha. Abi herkes yeşil olmuş bu arada. Grow a Garden destekleyenler. Ne var? Abo bu ne? Abi bunun içinde kimse yok.
Tuttum, bu ne?
Abi içinde kimse yok.
Allah çok iyi tarıyor. Çok güçlü. Ama bunun içinde kimse yok. İlk defa böyle bir şey gördüm arkadaşlar. Sonic robot diyor abi. Sonic'le geyik mi anlaştı, ne yaptı? Patladı. Neyse bunu çok kolay yaptık yani. Oh be. O oyunun dışı ormandan geçiyoruz. <laughs> Oyunun dışına ağaçlar koymuş. Ve başardık. Başımıza bir şey gelmesi. Tuttu, çok kolay oldu. Çok kolay oldu. Ben böyle bir şey beklemedim. Robot geyik falan bekledim. Ve ormanın sonunda Heronpuppy helikoptere biner ve kaçışını yapar. Kaç Heronpuppy. yüzde doksan altıya kadar geldik. beş yüz otuz saniyede bitirmişim. Bu bir rekor mu bilmiyorum tabii ki ama inşallah rekordur. Ama bence rekora yakın olabilir. Tabii rekoru speed coil ile yapabiliriz şu sağ taraftaki. Aa, bunları satın alamazsın diyor. Eğer onları alıp yaparsanız rekoru kırabilirsiniz arkadaşlar.
Tuttu bence de.
Eğer onlarla birlikte yaparsan hızlıca bitirsin. Ve bu arada hiç düşmeden buradan da çık. Oo, çıktım. Yani gerçekten iyi bir sürede bitirdim gibi. beş yüz elli yedi saniye. Daha iyisini kim yaptı merak ediyorum. Oha, helikoptere de bindik ve abiniz Joe buradan ayrılıyor. Heronpuppy.
Tuttu sonunda be.
Sonunda arkadaşlar. Kaçmayı başardık. Bakın nereye ışınlayacak çok merak ediyorum. Gene aynı görüşme yerine mi ışınlayacak? Evet, görüşme yerine geldik. Bakın burada morplar yok bu arada. Bu oyunda morph satın alınmıyor büyük ihtimalle. Exit burada, şu dalga portaldan geçersek tamamdır arkadaşlar. Gökyüzünü Doom Sky yapalım. Yapabildik mi? Gökyüzü Doom Sky olmadı. Neyse ben buradan geçip bitiriyorum. İzleyen herkese teşekkürler. Arkadaşlar bölüm burada biter. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Ben eve gidiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.